Arkadaşlar merhaba. Bugün size E kırk modelini tanıtacağız. Kalın sistem, elektrikli, saatte kırk karton üretim yapan makinemiz. Bu makinemizin videosunu daha önce hiç çekmedik. İlk defa çekiyorum. Şu anda sizlere tanıtacağım. Yan tarafta da E otuz modeli dediğimiz saatte otuz karton üretim yapan makinemiz var. İkisinin arasındaki ebat farkına bakabilirsiniz. Eski sistemle yeni sistem arasındaki fark. Yeni sistem hem daha ufak hem de daha hafif ve saatte kırk kartona kadar üretim yapabiliyor. Bu makinamızda elektrik sistem tesisatına varıncaya kadar hepsi yeni sistem. Robot beyni kullanıyoruz makinamızda. Daha hassas işlerimizde kullandığımız gibi. Burada gördüğünüz gibi Giottinin ön çenemiz var. Kalıp sistemimiz çift yönlü. Daha uzun ömürlü kullanabiliyorsunuz. Burada tek tek tanıtayım ben size. Saatte yirmi beş, otuz, otuz beş ve kırk karton üretim yapıyor. Adetli sarım kapasitesini yeşile çektiğimiz zaman istediğiniz, yapmak istediğiniz adeti yazıp çalıştırmaya başlayabilirsiniz. Adetli sarımı kapatıyorum şimdilik. Burada makaron itici bölümümüz var. Makaron itici bölümümüz nedir? Burada filtre itelediği zaman bazı filtrenin ölçüleri değişiyor. Katlama gibi vesaire bir durumlar olursa bunlar dipte boşluk olma olasılığı olur. O gibi durumlarda iteleyicinin ayarını kısıyoruz. Daha hızlı ileri vurmasın diye aşağı düşüyoruz. Saçak miktarımız var. Saçak miktarımız da nedir? Sigaranın uç kısmını ayarlama yeri. Burada altmış iki buçuk yazmışız. Yani altı nokta iki nokta beş ileri gittiği zaman milimlik ona göre bu şekilde çıkartıyor. Bunu biraz daha saçaklı istersek eksiye basaraktan bunu düşürebiliyoruz. Uçları biraz daha saçaklı çıkıyor. Şimdi size sarma göstereceğim. Şuradan boş filtremizi aradan alalım. Vibrasyonumuzu açıyoruz. Çift motorlu. Saatte yirmi beş kartonla deneme yapacağım. Gördüğünüz gibi çok sessiz makinamız. Buradan beş adet sarmasını söylüyorum. Üretim. Gördüğünüz gibi dibine kadar da gayet dolu. Şöyle bırakacağım. Saatte otuz kartona geçiyorum. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi biraz daha hızlandı. Aynı şekilde diplerine kadar dolu. Saatte otuz beşe geçiyorum. Aynı şekilde.
Şimdi şuraları düzelteyim. Çünkü size toplu hepsini göstereceğim. Saatte kırka geçiyoruz. beş adet. Gördüğünüz gibi kırkta da aynı şekilde. Yumuşaklık her şey aynı. Onu da aynı şekilde dibini kopartıyorum. Gördüğünüz gibi pamuğa kadar sıfıra sıfır dolu. Şimdi seri üretim yapacağım size. Saatte yirmi beş kartondan başlatacağım. kırk kartona kadar seri bir şekilde çalıştırmayı izleyeceğiz. yirmi beş karton üretimi başladığım zaman burada bize soruyor sıfırlama yaptınız mı diye. Evet diyoruz. Şu anda saatte yirmi beş karton üretim yapıyorum. Saatte otuza çıkıyorum. Şu anda otuz karton. Saatte otuz beşe çıkıyorum. Gördüğünüz gibi saatte otuz beş karton. Şimdi saatte kırka çıkıyorum. Şu anda da saatte kırk karton üretim yapıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde uçlar da aynı, dipler de aynı. Bıçakla helezonumuz olduğu için rahat bir şekilde gramajı hep dengeli gönderiyoruz size. Şu boş filtreyi alalım aradan.